Değerli K G T V izleyicileri, göztepe Beşiktaş maçını konuşacağımız Maraton Ayağı programına hoş geldiniz. Hedefimiz bin abone. Sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Onur, hoş geldin.
Hoş buldum.
Beşiktaş geçen hafta yine yeni yeniden yenildi ve son sekiz haftada tek galibiyetini Galatasaray'a aldı. Bu haftada on bir haftadır kötü giden, on bir haftadır galibiyeti olmayan Göztepe deplasmanına gidiyor. Sen iki takımın kazanma şansını, mevcut form durumunu nasıl görüyorsun? Şöyle de bir parantez açmak istiyorum. Göztepe ile Beşiktaş bu sezon iki kez karşılaştı. İkisini de Göztepe kazanmıştı.
Kısaca Beşiktaş-Başakşehir maçına değineyim. Ya ben skor tahminlerimde aslında Beşiktaş'ın yeneceğini düşünüyordum ama Başakşehir'in yenmesi çok anormal bir şey değil. Çünkü hani her ne kadar şampiyonluk yarışında ilk beşe dahil olmasa da Başakşehir'de Avrupa'yı zorlayan bir takım ve Piatek gibi önemli bir golcüleri var. O yüzden Başakşehir'de hani her ne kadar çok göz önünde olmasa da şampiyonluk yarışı dışında küçümsenmemesi gerekiyor. İyi bir takım. Çağdaş Atan da orada iyi bir sistem oturtmaya çalışıyor. O yüzden Başakşehir'de iyi bir takım. E şu anda Beşiktaş'ın zaten çok iyi bir form durumu da olmadığını düşündüğümüzde yenilmesi gayet normal. Ama dediğim gibi yani Beşiktaş'ın bu dalgalı süreci Beşiktaş'a giderek çok zarar vermeye başladı. Hatta artık Solskjaer'e de zarar vermeye başladı. Hani biz Solskjaer'i her ne kadar korumaya çalışsak da Beşiktaş adına, hani Beşiktaş'ın daha uzun ömürlü gitmesi için artık taraftar da Solskjaer'e de laf etmeye başladı. Ya çok haksız da değiller ama çok haklı da değiller. Benim her zaman değindiğim bu takımı Solskjaer kurmadı. Sonuçta ligin ortasında, hatta sonuna yakın bir dönemde geldi. O yüzden en azından şu dönemi bitirmesi beklenilmeli ama bu gidişle o bile gidebilir yani. Hani bu kötü gidişatta o da giderse şaşırmam. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi artık Beşiktaş'ın bu süreçte yapması gereken hani artık en kötü maçlardan beraberlik alıp yoluna bakması gerekiyor. Zaten Avrupa potasından bu kafayla giderse uzaklaşır. Samsunspor bir üstüne çıkmaya doğru gidiyor. Zaten aralarında iki üç puanlık bir fark var. O yüzden şu anda Beşiktaş'ın Avrupa şansı da tehlikede. O yüzden Beşiktaş'ın bir an önce kendini toparlayıp yoluna devam etmesi gerekiyor. Göztepe yorumuna da ilgili, evet bu sene Beşiktaş'ın ilginç bir istatistiği var Göztepe karşısında ama bunun oluşması da bir yerde normal çünkü Göztepe şu anda kadro kalitesi olarak belki değil ama oyun kalitesi olarak Beşiktaş'tan çok kaliteli bir takım Göztepe. Bir kere zaten orada Stoilov sezon başından beri durduğu için Stoilov orada tam bir sistem takımı oluşturdu. Yani zaten aslında bizim de Beşiktaş'ta Solskjaer'in kalmasını istememizin sebebi bu. Solskjaer Beşiktaş'ta kalsın gibi sistem otursun. Bunun örneklerini işte Göztepe'de görüyoruz. Eyüpspor'da görüyorduk ki şu aralar bir tık kötü gidiyorlar ama yani bir hoca üzerinde ısrar edip onunla devam ederseniz hocalar bir sistem oturtuyor. Göztepe'de de bunun örneğini görüyoruz ve bir de Göztepe satın alındığından beri oyuncu transferleri açısından da scout transferleri yaptığı için Göztepe bu yönde çok iyi gidiyor. Yani Beşiktaş'tan şu anda iyi yönetilen bir Göztepe görüyoruz. O yüzden açıkçası bu iki maçta da Göztepe'nin yenmesi bence normal bir şey.
Beşiktaş'la ilgili ben de hoca konusunda sana katılıyorum. Ya şimdi adam eleştiriliyor, hatta geçen maç yuhalanmış ama ya bu takıma kim gelirse gelsin zaten top oynatamıyor ki. Suç hocalar da değil yani, futbolculara kızılması lazım. O futbolcuların hepsi ruhsuz, hiçbiri adam gibi top mu oynuyor Allah aşkına? Şenol Güneş'in gittiği döneme dönelim. Şenol Güneş gittiğinden bu yana en fazla Van Bronckhorst'la çalışıldı. O da iki ay falan durdu. E bu futbolcular zaten sürekli farklı hocalarla çalışıyor. Hiçbir hocanın taktiği birbirine benzemediği için takımın kendine has bir oyunu kalmadı. Beşiktaş'ın o kadar yeni bir yapılanmaya gitmesi gerekiyor ki adeta yeniden kurulması lazım. Hoca aynı kalacak ama. Solskjaer çünkü ya o ışıltıyı bize verdi. Takıma o ruhu aşıladı ama onun da gücü yetmedi. Burada da suç topçularda. Aslında biraz da yönetimde. Çünkü kariyeri bitmiş topçuları alırsanız olacağı bu. Şimdi Immobile'yi almışsın. Immobile bu saatten sonra top mu oynar Beşiktaş'ta? Ondan dolayı ilk olarak genç transferler yapılması lazım. Bunu zaten her videomuzda söylüyoruz. Hocanın da arkasında durulması lazım. Bunu da sürekli söylüyoruz. Ama biraz da hocalara fırsat verin. Hocalar biraz kendini göstersin. Hiç kredi verilmiyor. Hatta bence şu an Şenol Güneş'le bile devam edilmeliydi ki edilse Şenol Güneş transfer konusunda başarılı bir teknik direktör. İyi transferler yapıldığı takdirde Beşiktaş şu anki konumundan çok daha iyi olabilirdi. Van Bronckhorst'ta devam edilse belki Beşiktaş bu kadar sinemaki puanlar kaybetmezdi. Atıyorum ilk beşte değil şu an Beşiktaş. O kadar çok puan kaybetti ki on haftada iki galibiyet alan Eyüpspor Beşiktaş'ın önüne geçti. Öyle bir grafiği var şu an Beşiktaş'ın. Hocasının arkasında durulmalı, gerekli transfer yapılmalı, gerekli bütçe sağlanmalı ve Beşiktaş yeniden bir yapılanmaya gitmeli. Tam da Göztepe tarzı bir yapılanmaya gitmeli. Zaten Beşiktaş'ın şu an geldiği noktaya baktığımızda biraz daha o yönlere gitmek zorunda kaldı. Biraz daha ucuz transferlere yapmak zorunda kaldı, kalacak gibi. Aynı Göztepe gibi scout transferleri, ucuz transferler yapıp parlatıp satmalı. Ondan sonra oluşturduğu bütçeyle biraz daha yıldız transferlere yapmalı ama Beşiktaş'ın önümüzdeki en az üç sezon için ben şampiyonluğu çok zor görüyorum. Ya zaten Fenerbahçe ve Galatasaray uçtu gitti artık. Makas çok açıldı ama Beşiktaş da kötü yönetiliyor. İyi yönetilirse belki bir seneye falan toparlayabilir. Sonuçta Erden Timur'un ilk geldiği sezon Galatasaray'ın kadrosu baştan aşağı değişti ama o kadar güzel bir yapılanma yaptı ki o kadro hala etkisini gösteriyor yani. Okan Buruk'u hala o kadro taşıyor şimdi baktığımızda. Beşiktaş'ın da böyle bir yapılanma yapması lazım. Başarabilir mi? İlk kış transfer döneminde Serdar Adıl'dan bunun ışığını açıkçası çok göremedik. Ama yine de iyi bir scout ekibiyle bunu yapabilir Beşiktaş bence. Ama genç topçular artık Beşiktaş'a çok lazım. Çünkü bitmiş topçular top oynamıyor. Genç oyuncular en azından istekli olur ve hani Beşiktaş'ın en azından bir yerde adı yetiyor. Futbolcular Beşiktaş'ın adını bilirse bile daha ruhlu oynar.
Mehmet, istersen muhtemel on birlere geçelim.
Tabii verelim muhtemel on birlere. Beşiktaş'ın muhtemel on birine baktığımızda dört iki üç bir formasyonunda kalede Mert Günok, sağ bekte Svensson, stoper ikilisi Paulista ve Tayyip Talha, sol bekte Masuaku, orta saha ikilisi Gedson ve Chamberlain, sağ kanatta Rashica, sol kanatta Joao Mario, on numarada Rafa Silva ve forvette de Mustafa Hekimoğlu ile başlamasını bekliyoruz.
Göztepe'nin muhtemel on birine baktığımızda üç dört bir iki formasyonunda kalede Liz, stoper üçlüsü Taha, Heliton ve Koray Günter, sağ kanat bekte Ogün, orta saha ikilisi Doğan ve Anton Deniz, sol kanat bekte İsmail, on numarada Kubilay, forvet ikilisinde de Juan ve Romulo ile başlamasını bekliyoruz. Ben biraz da Göztepe üzerinden konuşmak istiyorum çünkü Göztepe sezona çok iyi başlamıştı. Hatta üçüncü sıraya kadar yükseldi. Ancak sakatlıkların etkisiyle Göztepe Avrupa potasından çıktı ve şu anda on birinci sıraya kadar da geriledi yanlış bilmiyorsam. Küme hattıyla arasında da çok fazla puan farkı kalmadı. Aslında Göztepe çok güzel bir yapılanma örneği yaptı. Zaten borcu yoktu ama yine de çok az bonservisle iyi transferler yaptı ve yaptığı transferlerden inanılmaz verimler de aldı. Ya birinci ligden Süper Lig'e çıkıp böyle bir yapılanma yapmak ve Avrupa'ya zorlamak bence her yiğidin harcı değil. Çünkü Göztepe düştüğünde de kadrosu bayağı dağılan bir takımdı. Kadrosunda çok fazla oyuncu kalmamıştı. Çok iyi yapılandı. İlk sezon içerisinde yeniden çıktı ve Süper Lig'de de bence çok keyif veren bir futbol oynuyor. Şimdi baktığımızda Göztepe o kadar çok sakat verdi ki bence Göztepe'nin bu kadar gerilemesinin sebebi bu. Yani hocayla bence hiçbir bağlantısı yok. Çünkü baktığımızda takımın bence yüzde doksan beşi Isaac Sole sakatlandı. Isaac Sole niye takımın yüzde doksan beşi? Ona bir parantez açayım. Tüm atakları o organize ediyordu. Topla dribling yapıyordu, top dağıtıyordu, savunmaya yardıma gelip yine savunmada yardımcı oluyordu. Ve adımlarını çok büyük attığı için çok hızlı bir futbolcuydu. Ya bir on numaradan beklenecek her şey onda vardı ve sıfır maliyetle gelmişti. O sakatlandı. Romulo bir dönem sakatlandı. Zaten Romulo'yu herkes yakından tanıyor. Geçen Beşiktaş maçında da hat-trick yapmıştı. Anton Deniz, Juan, bunların hepsi kısa süreli sakatlık yaşadı. Şu an baktığımızda da zaten yine Djalma Silva gibi bir kanat bek de sakat, bu maçta oynayamayacak. Göztepe'nin bu kadar gerilemesinin sebebi açıkçası bu. Bu sezonu Göztepe'de artık hedefsiz bir şekilde bitirecek. Yani üst sıralarda bitirebildiği kadar bitirsin de yani bir hedefi yok en azından. Avrupa'ya da gidemez. Küme düşmesi de çok zor bir ihtimal. Ondan dolayı hedefsiz bir şekilde ligi bitirip sakatlar döndükten sonra yeni sezona başlamalı. Ben yine Göztepe'nin yeni sezonda ligin flash takımı olacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü yine aynı yapılanmayı yapacak. Devre arası transferleri de iyiydi Göztepe'nin. Yine bu ve benzeri bir yapılanmayla minimal bir para harcanarak iyi bir kadro kurulup bence seneye Göztepe Avrupa'ya da gidecek. Bunu Göztepe'den bekliyoruz. Beşiktaş karşısında aslında aklımda çok soru işaretleri var. Çünkü Beşiktaş'ın bildiğimiz bir istatistiği var. Büyük maçlarda iyi oynuyor, ekstra efor sarf ediyor ama kendinden daha alt kalibre, uzun süredir kazanamayan takımlara karşı da adeta hediye ediyor yani. Göztepe karşısında da bunu yaşayabilir mi düşünüyorum ki zaten arada bile Göztepe bunu yaptı. üç hafta önce Göztepe yine yendi ama son on bir haftadaki tek galibiyeti de buydu Göztepe'nin. Yine bunu yapabilir mi diye düşünüyorum açıkçası. İç sahasında da zaten Göztepe çok iyi bir takım. Alanyaspor'a yenilene kadar iç sahada yaklaşık dört yüz beş yüz gündür falan yenilmiyordu. Yine bunu yapabilir mi diye düşünüyorum. Beşiktaş'tan açıkçası çok bir ümidim de yok şimdi. Baktığımızda takım top oynuyor mu oynamıyor. Kadro kalitesine baksan Kadro kalitesi de çok fazla değil. Ondan dolayı ben Göztepe'yi çok daha önde görüyorum açıkçası. Ama yine bir bir biter diye de bir öngörüm var. O da Göztepe'nin çok eksiği olduğu için.
Yani Beşiktaş'ın da eksikleri olduğu için ben yine Göztepe'yi bir tık daha önde görüyorum. Bir de iç saha faktörünü düşündüğümüzde bence Göztepe bu maçı alabilir.
Şimdi sana skor tahminini soralım. Sence maç kaç kaç biter?
Ben maçın iki birlik skorla Göztepe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben de tutturamayanlar videomuzda bir birlik beraberlik demiştim. Ancak yapay zeka bizden farklı düşündü ve Beşiktaş galibiyeti dedi. O da maçın iki sıfırlık Beşiktaş galibiyetiyle biteceğini düşündüğünü söylemişti. Üçümüz de farklı skor tahminlerinde bulunduk. Bakalım hangimiz bilecek veya başka bir şekilde mi bitecek artık onu birlikte göreceğiz.
Teşekkür ederiz.
Onur, sana yorumların için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli K G T V izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Hedef Milyon'da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek K G T V ile kalın, hoşça kalın.